Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Efendim şu ana kadar Ufuk'ta Feza Hafta Sonu Okulu öğrencilerinden Sena Kontoğlu, Horizon, Esra Derin, Croydon, Semina Keleş, Peckham, Aksis Eğitim Vakfı'na bağlı okullarımızdan öğrencilerimizi seyrettik, dinledik. Jüri üyelerimiz de notlarını alıyorlar. Ben isterseniz bir kez daha jüri üyelerimizi hatırlatayım. Bu arada öğrenci arkadaşlarımız da hazırlıklarını yapsınlar. Muhammed Şeviker, eğitim müşavirimiz, Ahmet Alver, akademisyen ve Türkçe öğretmenimiz, Hüseyin Boncuk, Dream Grand Stüdyosu Art Direktörü, Kelami Dedezade, Haringey Belediyesi Okulları Geliştirme Uzmanı, Nilüfer Topaloğlu, Londra Eğitim Müşavirliği Sekreteri. Efendim jüri üyelerimizi de tekrar hatırlattıktan sonra notlarına bakıyorum. Evet, bir sonraki şiirimize, bir sonraki kişiye geçelim mi arzu ederseniz? Benim dün provalarını seyrettiğim zaman hayranlıkla, her biri birbirinden güzel, hayranlıkla seyrettiğim, izlediğim arkadaşlarımdan bir tanesi geliyor. Seyda Kaya, alkışlarınızla. Şeyda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendini tanıtır mısın?
Ben Seyda Kaya, Bahar Hafta Sonu Okulu'ndayım. Geldim. Kardelen adlı şiiri söyleyeceğim.
Kardelen şiiri kime ait?
Hayrullah Paşalıoğlu.
Hayrullah Paşalıoğlu'na ait. Peki, hazırlandın. Dün epey bir mücadele ediyordunuz burada. Öğretmeninizle, kendinizle, öğrenciler, arkadaşlarınızla. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Biraz heyecanlısın. O zaman o alkışlar bu heyecanı giderecek inşallah.
Bu bendeki bir dert ki anlatamam kimseye. Kulak verip de beni dinler misin Kardelen? Sardı tüm benliğimi, mecalim yok gülmeye. Sen de benimle ağlayıp inler misin Kardelen? Mis gibi sıla kokan eş dost mektuplarında, taze güller yeşerdik eski anlarında. Hatıralarla dolu gurbet akşamında, hasret denen türküyü söyler misin Kardelen? Bütün duygularını bir deftere yazmanın, dertlerini duymayan duvara anlatmanın, içinde ne varsa hep içine atmanın ne demek olduğunu bilir misin Kardelen? Dostu oldum kaç defa sabahsız gecelerin, defterimde yeri yok anlamsız hecelerin. Çözemedim bir türlü bu zor bilmecelerin, cevabını sen bana çözer misin Kardelen? Ne kadar tattırsa da ayrılık acısını, unutamazsın yine hatırasını. Bir kenara bırakıp acısını, tatlısını, hepsini bir kalemde siler misin Kardelen? Anlat sen de içini, dök dışarı ne varsa. Hiç düşünme kalbimi, bırak yansın yanarsa. Bu derdi benimle paylaşır mısın yoksa? Bakıp bakıp halime güler misin Kardelen? Bilirim ben yerini, sormam sana neredesin. Senin yurdun dağlarda, sen hep yükseklerdesin. Nasıl gelsem yanına, her zaman göklerdesin. Eğilip de elimden tutar mısın Kardelen? Ah gurbet, sen içimde dinmeyen bir sancısın. Bazen iyisin ama çoğu zaman acısın. Ey Kardelen, sen bana neden çok yabancısın? Çaldım işte kapını, açar mısın Kardelen? Senin de gözlerin yaşlı, ağlamışsın besbelli. Yoksa sen de benim gibi naçar mısın Kardelen? Bu topraktan çıkıp da karları delmişsin ya. Mevsimin gelmeyince açar mısın Kardelen? Derdimi de dinledin. Eğer sana ağır gelirse yine toprak altına kaçar mısın Kardelen? Ya ölüm günü gelip alırlarsa ruhumu, benimle gökyüzüne uçar mısın Kardelen? Benimle gökyüzüne uçar mısın Kardelen?
Teşekkür ederim.